Gaziantep F K'de Rumen futbolcu Denis Draguş, Trendyol Süper Lig'in on dokuzuncu haftasında yirmi beş Ocak Pazar günü sahalarında T Ü M O S A N Konyaspor ile yapacakları maça odaklandıklarını ve kazanmak istediklerini söyledi. Ara transfer döneminde daha önce de formasını giydiği Gaziantep F K'nin kadrosuna dahil olan ve kırmızı siyahlı ekipte bu sezon ikinci maçına çıkmaya hazırlanan Draguş, basın mensuplarına yaptığı açıklamada, takım olarak kazanmaya odaklandıklarını anlattı. Galatasaray deplasmanından aldıkları bir puanın kendileri için çok kıymetli olduğunu ve takım olarak mutlu olduklarını dile getiren Draguş, pazar günü sahalarında Konyaspor ile yapacakları karşılaşmayla ilgili şunları kaydetti: "Benim için çok özel bir maç olacak. Döndükten sonra Konyaspor maçı, evimde ilk maçım olacak, bu yüzden özel hisler barındırıyorum. Takım olarak sadece kazanmaya odaklandık. Başka bir alternatifimiz yok. Aynı şekilde devam edersek bizim için iyi olacak. Bu sezon atabildiğim kadar gol atarak takımıma katkı sağlamak istiyorum."